Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte YouTube Shorts'a bakacağız. Bakayım benim YouTube Shorts'ta ne varmış. Umarım şak şak çıkar. Hadi bakalım.
Ben poğaça, kurabiye ve kuru yemiş getirdim. Ben pizza getirdim. Niye annen yapmadı? Abi benim annem çalışıyor. Sizinkiler gibi ev hanımı değil. Ben kısır ve çiğ köfte yaptım.
Oha, çok iyi.
Ben de meyve getirdim.
Elinize sağlık. Ben de içecekleri getirdim. Lan insan başka bir şey de getirir.
Bir litre mi aldın? Cimri misin?
Vermeyin ya şuna yemek.
Biz o kadar uğraştık. Hocam ya ne diyorlar? Beğendiniz değil mi ilk benimki
Mükemmel. Çok iyiydi.
Jonas odada mısın? Jonas.
Efendim kanka.
Baksana İzmit'ten gelirken pişmaniye aldım.
Gerçekten benim için mi aldın?
Evet oğlum, başka kime alacağım yani? Üç kutu var, ikisi senin, birini kız arkadaşına götür.
Kanka çok teşekkür ederim ya.
Ya oğlum saçmalama, alıp saklayacak halim yok ya. Sana getireceğim tabii bir tanesini de. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Ulan adamdan pizza sakladık. O gitmiş benim için pişmaniye almış.
Kanka evde yemek var mı?
Kanka bir kutu daha var istersen.
Yok kardeşim eyvallah ya, ben pişmaniye ekmeğin arasına koyup yerim. Jonas odada mısın?
Seha kardeşim adamsan V S gelirsin. Ramazan Ramazan belasını benden bulacak. Bela mı korkma mı geldi? Otero ekle beni hadi. Girelim haydi. İşimiz zor arkadaşlar. Vote. Let's go dostum. Güzel, hızlı. Hızlı bir oyuncu belli.
Çünkü bu Oo severim. Onu da içeceğim. İzleyelim. Bu ne lan?
Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela sei muito bem.
<laughs>
Ben sana diyorum ki ben karınca sattım diyorum geçinebilmek için.
Ha?
Abi kolay gelsin. Bende bedava çubuğu var ama sizden almadım. Sorun olur mu? Ne sorunu kardeşim? Kampanya var zaten, her yerde geçerli. Ana normalde hiç kabul etmezlerdi abi. Teşekkür ederim. Oğlum şu bilgisayarı bırak, biraz salona gel. Efendim baba. Sana hediye aldım, bak bakalım beğenecek mi? Baba bu benim çok beğendiğim, senin bakarız dediğin pantolon değil mi? Aynen öyle, bakıp aldım. Evet çocuklar, bugün normalde sınavınız vardı biliyorsunuz.
Hala müstesna teyze diyorsunuz. Hala ismin ne dedi söyleyiverdim müstesna diye sözler yazıyorsunuz bana. O zaman bu da benden size bayram hediyesi olsun.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna.
Müstesna. Birden ben.
Ya hadi kalksana biraz oynayalım biz de. Ya
Ya Ozan'a da dedim ki beni taşıyamıyorsan git sünepelerle takıl. Ben öyle varoş gibi bin liralık hediyeye kalmam.
Aferin kız, iyi demişsin. Sağabildiğin kadar sağacaksın bu erkek milletini, yoksa değerini anlamaz vallahi anam.
Ay bu ne Asuman abla? Gel bakayım buraya gel. Sen ne yakışıklı bir şeymişsin. Büyü gel evlenelim biz seninle, olur mu tatlı böceğim?
Hayattaki tek amacı cinsel seçilimde öne çıkmak olan bankamatik avcısı bir seks objesiyle evlenmektense ölürüm daha iyi. Seni nevrotik kişiliğinle baş başa bırakıyorum. Babet çoraplı, kokuşmuş keko sevgilinden şiddet görüp acil serviste darp raporu alırken görüşmek üzere tatlım.
Haklı.
You and me is more than the gray sky.
Şak şak şak.
You and me is more than lonely days.
Bak tam da.
It's our time to go. Dance with me one more time.
Yemek videolarındaki abi.
You and me is more than a hundred miles. You and me is more. You and
Burger King'e hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Merhaba, ben bir tane Big King alacağım. Büyük seçim olsun. Ne oluyor be? İçinde soğan, marul ve turşu istemiyorum. Beyefendi istemiyorum dedim.
Hasan Bey patates alayım.
Patates.
Yalnız büyük boy Ben büyük boy istemiştim zaten.
çok olmuş bu çok.
Pov Burger King çalışanı olmuşumdur ve an içecek doldurmaya üşenmişimdir. Altta içecek makinesi var. Buluğumu açıp pişiyorum böyle. Beyefendi o ses ne? Bekleyin bir dakika bekleyin.
Yanına altı nugget
Beyefendi. Beyefendi o niye köpüklü? Marka ya marka.
Soğan halkası ıvır zıvır gereksiz şeyler ister misiniz?
Nugget alayım bir tane.
İstedin bitch.
Ne?
Bunları da çok severim.
Ee, ne Hayır ne, ne münasebet.
bir tane yiyeyim.
Aa, aa.
Doğru seçim. İçecek ne istersiniz?
Ay limon buzsuz. O bardak ne ya?
Vallahi bunu bulabildim bacım. Bir saniye bekleteceğim.
Lan onun rengine ne oldu? Ya buzsuz istemiştim buzsuz. Lan ne yapıyorsun, yerden mi aldın?
Buyurun efendim siparişiniz. Burger King'e hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Merhaba, ben bir tane Big King alacağım.
Şu telefonla arayıp market alışverişi yapamayan adamı hatırlıyorsunuz değil mi?
Bir tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن.
Cubun?
Bakın. Olur. <laughs>
Sağlık için günde iki litre veya sekiz bardak su içmeniz gerektiğini duymuşsunuzdur. Bu doğru ama çoğu zaman yanlış anlaşılıyor.
E ben bir oturuşta bir litre içiyorum. O sırada anlık her gün üç litre içtiğimi fark edince benim midemin patlayışı şekli.
Oğlum hadi gel senin şu tercihleri yapalım. Baba ben mezuna kalacağım galiba ya. Anlamadım. Ya babacım seneye daha çok çalışıp böyle daha yüksek bir puanla istediğim bir ok... Baba. Soru sorduğumu sanmıyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Seni bırakıyorum. Bilgisayara oturuyorsun. Gözümün önünde ne kadar tıp fakültesi varsa hepsini tercih ediyorsun.
Baba, tamam.
Eğer tercihin tutmazsa umarım tutar.
Benim.
Nevzat ben
Aga bu video tam şunu anlatıyor. Sınava giriyorum. Puan puan sonuçları açıklanıyor. Ondan sonra da ıı, puanım düşük geliyor. Babamın bana yapacağını düşündüğüm şey.
Markete gidiyorum, bir şey istiyorsunuz mu? Ya babacım ağlama lütfen, önemli olan senin iyi olman. Yani senden önemli mi? Gözünü seveyim, bu sene olmaz seneye olur. Ne oluyor? Ya tıp fakültesi tutmuyor diye çocuk çok üzüldü yani, bir anda fenalaştı falan evlat.
Ya ne alaka adam? O anladı. Bak. Biraz fazla azıcık. Bak adam yeni taktik burada. Sınırsız içecek.
Bunlar var ya oğlum. Bunları getirdim.
<laughs> Bak, sınırsız içecek bulunca benim makineyi söküp
Market yemeklerini deniyoruz part bir. Ben böyle paket sushilerden aldım. Arkadaşım da markette pişirilen pizzalardan aldı. Vejetaryen olduğu için peynirli olanı tercih etti. Bu paket sushilerin içinden
Ulan vejetaryen olduğu için peynir.
wasabisi, soya sosu ve çubukları çıkıyor. Bence çok pratik ve al, şipşak ye ve gününe devam et tarzında. İçinden dokuz adet çıkıyor ve bence çok doyurucu. Vejetaryen olanlarını arkadaşıma verdim. O da çok beğendi.
Wasabi
Pizza ve sushi bence on üzerinden on. Marketlerde sence başka neler olmalı? Yorumlarda buluşalım. Market
Ha, wasabi.
Special skin Mister Mister Türk. Hiç anlamadım neyse. On, dokuz, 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 otuz bir. Lan. Yunanlarla yemekleri paylaşırken Yunanlara yanlışlıkla bütün yemekleri vermişizdir. Aga be. Nice kick video. Bu videonun başını bile bilmiyorum. Bilmiyorum. Ay biliyorum. Şu an yazmıyorum ama nice Greek video. Anlamadım bilmediğim şeyler. Bu arada benim serviste biri var. Diyor ki anlamını bilmediği şeyleri kullanıyor. Hmm, diyor ki Escort diye bir uygulama para biriktiriyorum, alacağım. Alacağım bir tane. <laughs> Aynen ya. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bak. Çocuk var ama hocam niye de alamadın bir puan. Bak sana bir puan. Hoca olduğunda benim kebabım seviyesi. Bak sana bir puan. doksan dokuzda bırakacağım. Hatta dur doksan dokuz doksan dokuz diyorum. Bir verin. Var mı? O bir puanı vermeyince hocaya bu akşam. Ananı şey oldu şak şak şak. Bunun adı niye çıkalım? Eee Haşak.